Merhaba değerli arkadaşlar, ben avukat arabulucu Uğur Ceylan. Bugün sizlere daha önceden de bahsetmiş olduğum hobi bahçeleri için yeni gelişmeler var. Onları bu videoda anlatacağım. Geçenlerde bir haber okudum. X platformunda karşıma çıktı. Detayını araştırdım. Bir gazetede yayınlanmış. Gazete aynı şu şekilde yazmış arkadaşlar. AK Partili vekiller bir yerde toplantıya gitmişler ve bu toplantıda şu şekilde konuşmalar olmuş. Konuşmaları gazetenin söylemiyle aynen iletiyorum. Vatandaşın kira ve ev fiyatlarının yükseldiği dönem alternatif olarak hobi bahçesine yöneldiği belirtilerek tarım arazilerinin işgali gerekçesiyle bu bahçelerin yıkılmasının siyaseten partiye zarar verdiğine dikkat çekildi. Toplantıda bu tür girişimlere göz yumulduğunda kanun dışına çıkılmış olunduğu, yıkılmasının ayrı bir zarar, yıkılmamasının ise farklı bir zarar verdiği vurgulandı. Çevre ve Şehirci, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile Tarım ve Orman Bakanlığı'nın hangi bölgelerin tarım arazisi olarak kalacağı ve hangi bölgeleri statü kazandırılacağına ilişkin çalışma başlattı. Önümüzdeki günlerde hobi bahçelerinin statü kazandırılmasının da masada olacağı açıklandı. Ne demek istiyor burada? Diyor ki tamam, hobi bahçeleri yasal değil ama hobi bahçelerine acaba bir noktada yasallık statüsü kazandırabilir miyiz diye bir konuşma geçmiş. Önceki videolarımda zaten hobi bahçelerinin yasal olmadığı, e, kooperatif sistemiyle tarım arazilerinin bölünerek insanlara verildi ve insanların onların kendi alanlarının, kendi hobi bahçelerinin parsellerinin üzerine ev kondurduğunu ve bunun yasal olmadığını söylemiştik değerli arkadaşlarım. Ev yapmayın diye özellikle uyardım. Herkese uyardım. Hobi bahçelerinize ev yapmayın. Yıkılabilir. Ki Ayaş'ta bazı yerlerde hobi bahçeleri yıkıldı ve hobi bahçesi yıkılan kişiler de belediye başkanına atıp tutuyor. O evin yıkılacağını senin biliyor olman gerekiyordu. Çünkü yaptığın şey yasal değil. Adamın biri gidip de senin yan parseline beş yüz metrekare imarlı arazi alabilmek için üç milyon lira para veriyor. Sen gidip üç yüz bin liraya, beş yüz bin liraya üç yüz beş yüz metrekare hobi bahçesi almışsın. O arkadaşınla, yani o üç milyon lira para veren adamla aynı haklara sahip olmak istiyorsun. Peki o adam enayi mi? Gidip de üç milyon liraya arsayı almış, o kadar para vermiş. O adam enayi mi? Para kazanmış, yasal bir şekilde ev yapayım, işte yasalara uygun bir şekilde evim olsun, malım olsun, mülküm olsun diye adam gitmiş tüm parasını arsaya almış. Üstüne de yine bir iki üç milyon liraya ev yapmış, beş milyon liraya mal etmiş. Sen gidip hobi bahçesi yapıyorsun, üç yüz bin lira arsa masrafın var, üstüne de evi konduruyorsun ve belediyede bu evi yıkınca laf ediyorsun. Ama sen kanuna nizama uymadın, gittin üç yüz bin liralık beş yüz bin liralık ki müstakil parsel olsa ona da yine bir şey demeyeceğim. Müstakil parsel olmayan hobi bahçesine, yani elli kişinin ortak olduğu bir bütüne gidip de kendi payının üzerine ev yaptın. Peki yarın bir gün o kooperatif batarsa, senin hobi bahçesi aldığın kooperatifin sahibi ölürse, kooperatif batarsa ne yapacaksın? O eve senin diğer parseldeki arkadaşların, elli parselsiniz. Biri evini, sen kendi parselin üzerine evi koydun. kırk dokuz parseldeki arkadaşların senin evde güzel olmuş ama benim de bunda bir bölü elli oranında payım var, payımı ver dese ne yapacaksın? Ya da birisi gidip ortaklığın giderilmesi davası açsa ne yapacaksın? Yani her türlü sıkıntı. Hobi bahçeleri her türlü sıkıntı. Şimdi yasal statü kazandırılsa ne olacak? Ne değişecek? Hobi bahçelerin zaten e, yasal olmamasının sebeplerinden biri tarım arazilerini bölüyor olması. Tarım arazileri bu ülke için şart. Yani elma yetiştirilmesi, işte buğday yetiştirilmesi, bunlar bu ülke için şart. Sen gidiyorsun, örnek veriyorum, iki yüz dönümlük bir arazinin ortasına e, bir hobi bahçesi organize ediyorsun, yirmi dönüm. Bu sefer oranın düzeni bozuluyor. Sen oranın düzenini bozmuş oluyorsun. Aynı zamanda orayı sulama ile alakalı problemlere neden oluyorsun ki e, gidere ihtiyacın var. O kadar ev yapıyorsunuz, kırk elli tane ev yapıyorsun. Onların giderine ihtiyaçları var. Yani tamamen çevre kirliliğine de sebep oluyorsun. Neyse, çevre kirliliğini geçtim. En kötü tarafı da eşitsizliğe sebep oluyorsun. Ha şunu desen anlarım. E, keşke imarlar daha fazla verilse, e, tarlalar arsaya çevrilse, oralara insanlar daha fazla böyle bir e, kentleşme yapılsa. Ya da şunu desen onu da anlarım. Yüksek katlı verilmesin, yatay mimariye geçilsin. Yatay mimari şekilde ne kadar çok e, yer yapılırsa o kadar iyi olur. Hem yatay mimari artar hem dikey mimari olmadığı için arsaların değerleri de düşer. E, böyle olsa böyle olsa tamam anlarım ama öbür türlü hobi bahçeleri arkadaşlar olmaması gerekiyor. Bunu öncelikle kabul etmek gerekiyor. Hobi bahçelerine ev yapmak doğru değil. Geçenlerde bir takipçimin e, CİMER'e yazdığı yazıya dönüş gelmişti hobi bahçeleriyle alakalı. Bakın çok önemli bir burada detay var. Onu kısaca özet geçmek istiyorum. Bakın diyor ki otuz bir doksan dört sayılı İmar Kanunu'nun üçüncü maddesi hiçbir alan ve her ölçekteki planların ilkeleri, ilkelerine, bulunduğu bölgenin koşullarına ve yönetmelik hükümlerine aykırı amaçla kullanılamaz hükmünü içermektedir. Bu arazi kullanımı planlama bölgelerinde ve yasal tanımlarda belirtilen amaca uygun olarak kullanımını zorunlu kılmaktadır. Tarım arazileri esasen çiftçilik için ayrıldığında hobi bahçeleri gibi konut ve yapılaşma amaçlı kullanımlar bu amaca ters düşmektedir.
Onaylanmış bir imar planı olmayan alanlarda ise arazilerin paylara bölünerek yapılaşma amacıyla kullanımı yasaktır. Şimdi değerli arkadaşlarım, e, hobi bahçelerine ayrı bir yasal statü kazandırılması bence doğru mu onu söyleyeyim. Şimdi eğer siz bu hobi bahçelerine yaklaşık yüz bin adet hobi bahçesi olduğu söyleniyor Türkiye'de. Türkiye'de on beş yirmi milyon aile vardır desek yüz bin tane hobi bahçesi. Çok fazla bir oran. Dolayısıyla eğer hobi bahçelerine yasal statü kazandırırsan zaten insanlar hobi bahçesi yapmaya devam ederler. Bu gitgide artar. elli bin, yüz bin, iki yüz bin tarım arazileri sıkıntıya girer. Ondan sonra e, hukuksuzluktan güç alan insanlar kendi hobi bahçelerine yine evleri kondururlar. Nasılsa buralar yıkılmıyor, buralara özel statü veriliyor diye bu sefer dünyanın parasını verip de arsa almış insanlar burada mağdur olur. Ceplerinden para vermiş insanlar e, mağdur olur. Bu eşitsizlik sağlanamaz. Ha şöyle yapılsa, e, gidip de e, örnek veriyorum A kentindeki hobi bahçelerine B kentine e, taşıyıp hobi bahçeleri bölgesi gibi bölgeler yapılsa diye düşünsek e, bu organizasyonda e, farklı bir organizasyon olur. Hem çok zor ve zahmetli bir organizasyon. Bunun e, hukuksal niteliğini sağlamak mümkün değil. Aynı zamanda senin elinden e, kooperatif arazini alıp başka bir yere verilmesi de ayrı bir hukuki yanlış olur. Dolayısıyla hobi bahçelerine yatırım amacıyla bakılıp herkes e, ekimini dikimini yapabilecek ama oralara ev gibi e, yapıların yapılması doğru değil. Belki şu yapılabilir: hobi bahçelerine ev şeklinde yapılar değil de böyle belki de konteyner tarzı yapıların e, koyulması, yani hızlı bir şekilde alınıp taşınabilecek yapıların, e, beton olmayan yapıların ve çelik olmayan yapıların, e, araçla alınıp hızlı bir şekilde taşınabilecek yapıların konulması belki de belli bir metrekareye kadar izin verilebilir. Ama onun dışında e, ev yapılması demek e, dünya kadar para vermiş ve ev almış insanların, arsa almış olan insanların haksızlık. Bu nedenle kooperatiflerin sadece bir yatırım ortaklığı olarak değerlendirilmesi gerekiyor. Zaten kooperatiflerin temel mantığı bir yatırım ortaklığıdır. Sizin o ortak olduğunuz kooperatifler müteahhitlere verilir ve oradan size birer daire çıkar. Hani ana temel mantık budur. Kooperatifler burada suistimal edildi ve kooperatifler bölünerek ihtiyacı olan insanlar özellikle pandemiden sonra hobi bahçeleri olarak verildi. Burada çok ciddi kazançlar elde etti. Bazı bu hobi bahçeleri satanlar inanılmaz kazançlar elde ettiler. Hani aklınız hayaliniz almaz. Çünkü hobi bahçeleri normal değerinin genelde iki ya da üç katı fazlasını satılır.
Kaldı ki hadi diyelim devlet izin verdi, artık hobi bahçeleri yasal statü kazandı. O elli kişiden senin paydaşın olduğun kooperatifte, kooperatifte bölündünüz ama her biriniz bir pay aldınız. Kooperatifin yönetimi kalmadı. Kooperatif e, feshetti kendini ya da bir takım yolsuzluklar çıktı, kooperatif fesholundu. Ya da kooperatif borçlandı. O zaman ne yapacaksın? Kooperatif, örnek veriyorum, on milyon lira kredi çekti ve bu kredilerini ödemeden e, çekti gitti. Kooperatif tüm borçlarından mamelekleriyle sorumludur. Yani tüm mal varlığıyla sorumludur. Kooperatifin mal varlığı kimin mal varlığı? Sana kooperatiften e, hisse belgesi veriyor değil mi? Kooperatif sana hisse belgesi veriyor. Aslında senin malın kooperatifin malı ve sen kooperatife ortaksın. Dolayısıyla eğer o senin kooperatifin borçlanırsa, orada yolsuzluklar olursa senin zaten sahibi olduğun ev elinden alınabilir. Kooperatifin mallarını satarlar. Tabii ki kooperatifin malları da o tüm hisseler olduğu için tüm malları satarlar ve sana da bir şey kalmaz. Bu takım yasal sıkıntıları, yasal riskleri var zaten arkadaşlar. Hadi diyelim devlet buna izin verdi. Yarın bir gün kooperatiften yana bir sıkıntı yaşamadın diyelim. Yandaki parsel, yandaki parsellerle alakalı problemler yaşarsan yine ne olacak? Kooperatif davalık olabilir. Kooperatifte e, kooperatifin başkanı yine bazı e, payları birkaç kişiye satabilir. Bu gibi sorunlar da olabilir. Güvenilir kooperatiften yatırım amaçlı kooperatif payı almak her zaman çok daha mantıklı. Hobi bahçesi amaçlı değil arkadaşlar. Dolayısıyla hobi bahçelerine yasal statü kazandırılmasını ben doğru bulmuyorum. Sadece belki şu olabilir, dediğim gibi yirmi metrekareye kadar ya da yirmi beş metreye kadar e, konteyner e, şeklinde hızlıca taşınabilen e, ve oraya sabitlenmeyecek şekilde e, şeylerin, e, barınakların e, yerleştirilmesine belki izin verilebilir. O noktada bence bir şey yapılabilir. Onun dışında arkadaşlar hobi bahçeleri yasal değildir. E, bütçeniz yetmiyorsa bir arkadaşınızla güçlerinizi birleştirin, ortak müstakil parsel bir yer alın. Kendi içinizde e, paylaşmaya çalışın. Öbür türlü hobi bahçeleri zaten pahalıya satılıyor. Arkadaşınızla, güvendiğiniz bir arkadaşla müstakil parsel alın. En kötü onu yapın. Paranız varsa da kendinize müstakil parsel alın. Hobi bahçelerine hiç girmeyin arkadaşlar. Hem de kar edemezsiniz. Alıp satarken Alırsınız, yüksek fiyattan aldığınız için satarken yine kar edemezsiniz. Bu noktada arkadaşlar görüşlerimi, fikirlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii ki bu noktada herkes kendi yatırımını, tercihini yapmakta özgürdür. Yatırım tavsiyesi de değildir. Hobi bahçeleriyle alakalı yine ara ara videolarımı çekiyorum arkadaşlar. Aynı zamanda devre mülklerle alakalı, konutlarla alakalı birçok videoyu kanalımda bulacaksınız. O yüzden kanala şimdiden abone olun. Fazla bir şey kaçırmamış olun değerli arkadaşlarım. Ayrıca beğenin ve küçük de olsa bir ok işareti de olsa bir yorum bırakın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.